Atakaş Hatayspor ve Adana Demirspor bugün 22. kez birbirlerine rakip olacaklar. İlk düdük geliyor maça. Ceza sahası. Lobjanidze vurdu ise kaleye baktı, vurmadı. El Kabi çevirdi. Şut ve gol! Onur Ergün! Hatayspor öne geçiyor. Onur Ergün dokunuş yaptı, golü attı. Hatayspor 1, Adana Demirspor 0. Koşusu ona doğru. Lobjanidze baktı, çevirdi. Gol şansı, kontrol, şut, kaleci Ertaç. Harika kurtarış. Golle burun buruna Kevin Varga. Evet, son çizgide Kamil Ahmet çevirdi. Dokunuş, direkt ve top çizgiye geçti. Hakeme bakıyoruz. Hayır, oyun sürüyor. Yusuf vurdu, Erce. Kamil Ahmet dokunamadı. Rodriguez vurdu. Çizgi üzerinde gol. Top ağlarda ama bayrak havada. Henry Onyekuru dokunuş yapıyor. Yardımcı yükseltti. Belhanda gelişine vurdu. Kevin Rodriguez gidiyor. Kaleye baktı. Kevin Rodriguez dışarı gitti. Kevin El Kabi hareketleniyor. El Kabi orta hamleyi yaptı. El Kabi önüne aldı, dokundu. Boşta kaldı. Lobjanidze son anda. İkinci hamle, şut, dışarı gidiyor. Onur Ergün. Son şutundan isabet yok. Baktı içeri Rodriguez. En arkaya orta. Oyunu sürdürdü. Bu nedenle mansiyon düşmüş durumda. Belhanda yaptı ortayı, top rakibinin üzerine gitti, Akintola çevirdi yerden, Berk vuramıyor. Berk vuramıyor. Penaltı beklentisi var. Tüm gözler Burak Şeker'de. Maçın hakemi oyunu sürdü. Akintola yaptı ortayı, kafa, top sekti, vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! 90+3 biterken Adana Demirspor beraber. Maçın hakemi Burak Şeker ve gol geçersiz. Çekti topu, yükseltti içeri doğru. Zuba orta, kafa vuruşu, direkt ve gol! Top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. 90+9. Yine Tayyip Talha Sanuç. Ve maç bitiyor. Bu müthiş maç 1-1 tamamlanıyor.